Boncuk ve güzel suratın mama keyfi. Boncuk. Boncuk kızım, afiyet olsun. Güzel surat. Güzel surat. Sevgi doludur bu. Sevgi doludur oğlum benim. Hep sev der. Mamanı ye hadi. Hadi mamanı ye. Ye mamanı oğlum. Hadi. Güzel surat hadi. Boncuk iyi acıkmışsın ha. Boncuk, 10 gün görüşemeyeceğiz. Buralarda olmayacağım. Kendine iyi bak, tamam. Dikkat et ben gelene kadar. Tamam. Sen de öyle güzel surat. Geldiğimde sizi sağlıklı bulayım. Buralarda olmayacağım 10 gün. Tamam mı? Boncuk. Hadi afiyet olsun bakalım çocuklar. Afiyet olsun güzel surat. Hadi ye tamam. Ye kuzum tamam hadi. Boncuk görüşürüz.